Günaydın. Oluyor mu? Takımımızın en yakışıklı ismi geldi. Evet Behiç abi.
Selamun aleyküm. Öncelikle herkese merhaba diliyorum.
Çok yaklaştın. Çok yaklaştın. Azıcık geri git. Evet Behiç Bey. Düşüncelerinizi alabilir miyiz? Kampınız nasıl geçiyor?
Kampımız gayet kolej ortamında geçiyor. Çok çalışıyoruz sabah akşam. Ee, bir tane hazırlık maçı yaptık. Özgüven açısından iyi oldu takım için. Bakalım bugün de geldik. Sabah antrenman yapacağız. İyi çalışacağız. İyi hazırlanacağız. İkinci yarıya bomba gibi gireceğiz inşallah.
Takımdaki havayı nasıl buluyorsunuz?
Kolej havası. Kolej havası, her şey mükemmel.
Behiç Bey, kolej havasını bize birazcık açar mısınız?
Yola çıktıklarını yolda bulduklarını değişme.
Yani kolej havası herkes
Hayırlı cumalar.
Evet, tak, kaptanımız Emre Tosun da burada.
Çağır çağır Emre. İki, iki lafı bir araya getiremesin, çağır.
Emre Tosun, kampla alakalı düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Gel bakayım buraya.
Kırıkkale'nin dinamosu Buğra Şahiner.
Ne demek istersin? Ne demek istersin? Kampımız Emre Tosun'la beraber keyifli, eğlenceli, neşeli şekilde geçiyor. Bazen beni çok sinir ediyor ama büyük olduğu için bir şey diyemiyorum. Sözü şimdi ona bırakıyorum.
Ben yine Adem'e bırakacağım. Adem. Adem Ercan.
Bütün doğruları bugün söyleyeceğim sizlere.